Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, yeni bir ürün deneyeceğiz. Ee, bunu almışlar. Ee, Çiçeğim marka mutfak yağ çözücü ultra etki diyor. Ee, dün tişörtte leke vardı. Bunu da sıktım. Süper temizledi. Şimdi bu ocakta deneyelim. E, pirille buraları ovdum ben. Çıkmadı. İyice ovmak, bastırmak gerekiyordu. Dedim ki bu ürünü deneyelim. Madem e, tişörtteki beyaz tişörtlerimde lekelerde bile bu kadar etkili. Bunda da e, kesin hiç olmadan, beni hiç yormadan tertemiz e, etki gösterecektir. Biraz sıkalım. Şimdi birlikte bakalım. E, yani ovmak gerekiyordu. Çok bastırmak ya da tel mi kullanayım acaba? Telliyim mi diye düşündüm. E, çizilebilir bilemiyorum. Evet. Yok. Tertemiz yapıyor. Çok azıcık ovdum. Bakın temin nasıl uğraşmıştım pirille. Beklediğim sonucu verdi. Çok güzel bir ürün. Anlayamadım. Ee, şey de kokmuyor. Ee, çamaşır suyu kokusu yok içerisinde. Yani böyle hani yoğun, boğucu bir koku yok. Muhtemelen bir kokusu vardır bastırılmış. Ee, yine zararlı olabilir ama yani hiç gelmiyor ki, mis gibi şey kokusu geliyor. Yer silme deterjanı kokusu. Bunlar içeriden mi acaba? Ha, şunu kazımak gerekiyor. Evet, bunları bastırmak gerekiyor. Şunlar artık kurumuş leke. Sürekli evdeyiz. Fırın hiç durmadan çalışıyor. Dezenfekte içinde. Ee, şimdi yani muhteşem bir ürünmüş. Ben hatta şöyle bezle silerim falan diye düşüneyim. Yok, çok iyi. Gerçekten muhteşem bir ürün. Yani istediğimden fazlasını verdi bana. Ee, çok başarılı. Yani harika arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Aa, bu bir reklam falan değil. Deneyelim diye düşündüm. Yani bu ürünün markası bu Çiçeğim herhalde. Kim üretmiş? Ha, A yüz birin ürünüymüş. Şahane. Şahane. A yüz bir ürünüymüş. Yani reklam parası falan almıyorum. Keşke verseler ama yok yok, kesinlikle böyle bir şey yok. Yani bu marka gayet güzel, etkiliymiş. E, eldiven de kullanmadım. İnşallah ellerim açılmaz. Her neyse, e, beğendiyseniz beğene basıp abone olursanız da sevinirim. Hepimize iyi günler, kolaylıklar, kolay gelsin dilerim. Hoşça kalın.